Otodoktor Ekspertiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Opel. Bu aracımıza şu şekilde raporları göstereyim. Komple boyalı denilmiş. Hatta arka bagaj kapağı da orijinal aracımızın. Burada tavanda boyasız onarım mevcut diye, işte araç komple işlemli diye arkadaş yazmış. Lakin aracımız ortadan ikiye eklenmiş. Yani toplamda 5 parça değişeni var. Eksper raporu da zaten çok geçmiş bir rapor değil. Hemen 3 ay öncesine, 4 ay öncesine ait. Ekleme yerlerini göstereceğim. Ayrıca airbag'de işlem mevcut. Gördüğünüz gibi kaplama olmuş. Hatta acemi bir şekilde olmuş maalesef. Aracımızın direklerindeki işlemi göstereyim. Kaynağı görüyorsunuz.
Çay var, çay içebilirsiniz abi.
Aracımızın altından eklemeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bariz bir şekilde ekleme belli fakat eksper yapılırken fark edilmemiş. Nereye, kime, nasıl yaptırdığınıza çok dikkat edin. Kaynaklar çok bariz belli. Araç ortadan ikiye eklenmiş. Aracımız gördüğünüz gibi ortadan ikiye eklenmiş. Airbag kaplama, 5 parça değişen var. Ciddi manada hasarlı araç zaten. Her yerde işlemli. Zaten ekspertiz raporunda işlem diye belirtmişler fakat arabanın ortadan ikiye eklendiğini görememişler. Tabi burada şu andaki araç sahibi ciddi manada mağdur. Yani eksper yaptırdığınız firmaya dikkat etmenizi rica ediyorum. Değilse sonunda ciddi sıkıntılar çıkıyor. Otodoktor Ekspertiz kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.